Her şey Ömer'in tarlasının etrafından gelen o kokuyla başladı. Şimdiye kadar böyle bir koku yoktu. Bu gece hepsini öldürdük. Ne mantıra ki minhum, ne mantıra ki minhum, ne mantıra ne mantıra minhum, ne mantıra ki minhum, İkneleri. Kızım, senin abin nerede? Senin abin benim ablamı öldürdü. Öldürdük derim ondan. Bana yardım et. Yardım et bana. <laughs> Cin salgını başladı. Alemi Cinden gelen Cinlerin istilasıydı.